Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere PlayStation Store'daki yaz indirimlerinden oyun önerisi yapacağım. Evet, sonunda yaz indirimleri gelmiş. Saat şu an ikiye yirmi dakika var ve daha şimdi gördüm indirimlerin geldiğini. Pek bir oyuna bakmadım. Şimdi hep beraber bakarız indirimlerde nasıl oyunlar var diye. Yaz indirimi yüzde yetmiş indirim fırsatı diyor. Sadece Miles Morales'in fiyatına baktım bu arada almak istediğim için ama hala beklediğim fiyata inmemiş. Bakalım bakalım indirimlerde başka hangi oyunlar var. İlk olarak FIFA yirmi bir yüz liraya inmiş. Baya uygun şu anda ama FIFA yirmi iki çıkacak. Demon's Souls var. yüzde yirmi beş indirim almış. Zaten Days of Play'de herhalde o kadar indirim almıştı. Pahalı hala. Miles Morales o da yüzde yirmi beş indirim almış. üç yüz elliye inmiş. Hala pahalı ya, beş saatlik bir oyun için. Returnal o da yüzde yirmi beş indirim almış yine ve hala pahalı bence o da. G T A beş, zaten G T A beşe olmayan yoktur PlayStation dörtte. yüzde altmış indirim almış. It Takes Two var. O da yüzde yirmi beş indirimle iki yüz liraya düşmüş. Neredeyse üç yüz liraymış. Bu alınabilir aslında eğer ki oynayacak arkadaşlarınız varsa. Red Dead Online ve de Red Dead Redemption iki. Red Dead ikiyi zaten oynamayan kalmamıştır herhalde şu ana kadar ama bu fiyata kesinlikle alınır eğer ki oynamamışsanız. Dying Light The Following D L C'si de var zaten Following'in içerisinde. seksen lira. Bayağı uygun. Hazır ikincisi gelecekken ilk oyunu oynamamışsanız alabilirsiniz. Zombili bir parkur oyunuydu. Star Wars Jedi Fallen Order iki yüz lira. Bir ara sanki yüz liralara falan inmişti. Pahalı gibi bu indirimlerde ama Deluxe Edition'ı falan olduğu için herhalde o yüzden. Metro Exodus üç yüz elliden yüz yirmiye inmiş. Güzel bir oyun olduğunu söylüyorlardı. Yani diğer metrolardan farkı biraz daha açık dünya olmuş olması. Güzel bir oyundu diye biliyorum. Eğer ki gerilim tarzında oyunları seviyorsanız alabilirsiniz. Ben de sadece ilk iki Metro oyununu oynamıştım. Çok fazla geren oyunlar olduğunu söyleyebilirim. Burada Borderlands üçler falan var. Deluxe Edition'lar, Season Pass'i falan. Marvel's Avengers iki yüze inmiş. Bir ara almayı istiyordum ben oyun patlamadan öncesinde diyeyim ama şu anda herhalde almayacağım. iki yüz liraya inmiş. Yani loot odaklı oyunları seviyorsanız alınabilir ama ben sevmediğim için bu tarz oyunlara uzak duruyorum. Tony Hawk'lar var burada. O da yüzde yirmi beş indirim almış. üç yüzden iki yüze düşmüş. Acaba denesem mi Tony Hawk'ları? Kaç bilmiyorum, bizde gerçi bakarım. Immortals Fenyx Rising altı yüz liraymış, üç yüze düşmüş. Yarı yarıya. Yani Zelda varimsi bir oyundu Ubisoft'un yaptığı. Sims dördün Party Edition'ı varmış. Bizde kaç acaba, Sims dördü alsam mı diye düşünmüştüm çünkü PlayStation dörde. Assassin's Creed Unity var, seksen beşe inmiş üç yüzden. Alınabilir gibi. Unity şu anda o kadar fazla kötü olan bir oyun değil. Yani bug'ları falan düzelmişti ben geçen yıl oynadığımda. Crash Bandicoot dört var. beş yüz liraymış neredeyse, üç yüze düşmüş. Yani alınabilir eğer ki Crash oyunlarını seviyorsanız. For Honor'lar falan var. Persona beş Royal'in Deluxe Edition'ı. Baya güzel inmiş aslında. Eğer ki J R P G seviyorsanız alınabilir. Ben de düşündüm aslında Persona beşi alsam mı diye ama hala kararsızım. Büyük ihtimalle almayacağım J R P G oyunlarını sevmediğim için. Spider-Man'in Game of the Year Edition'ı üç yüzden iki yüze düşmüş neredeyse. Alınır. Yani ben de kutulu olarak da almıştım zaten oyunu, dördüncü kez bitirdim. Baya baya güzel bir oyun Spider-Man. Far Cry beş yüz lira ve evet altı yüz liraymış <laughs> harbiden de.
yüz lira eder gibi. altı yüz lira etmez de. Assassin's Creed Odyssey yüz otuz lira. altı yüzden inmiş o da. Alınır yani, altmış yetmiş saat falan götürüyor oyun size. Mafia Definitive Edition ilk oyunun remake'i. Ya güzeldi aslında ya. Yani triple A bir oyun değildi zaten. Double A bir oyundu ama güzel olduğunu söyleyebilirim yani. yedi sekiz saat civarında biten bir oyun. Full ana hikaye odaklı bir oyun zaten, açık dünyası falan yok. Yani açık dünyası var da açık dünyada yapabileceğiniz görevler yok. Hikaye odaklı baya güzel bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Mafia'nın trilojisi de varmış burada. Ya üçüncü oyun dışında bir ve ikinci oyun güzeldir. Yani üçüncü oyunda fena değil ama ilk ve ikinci oyunun yanından geçemez yine de. Sekiro. Bak bunu kutulu bulursam alacaktım ama <laughs> hala bulamadım. beş yüzden üç yüze inmiş. Souls türündeki oyunları seviyorsanız alınabilir. Çok zor bir oyun. Little Nightmares iki var burada. Ben daha ilkini bile oynayamadım gerçi ama bu arada Little Nightmares iki sanırsam altı yedi saat civarında olan bir oyun. İlk oyun iki saat civarında bitiyormuş. yüz yetmiş beş lira ama yeni bir oyun olduğu için normal bu fiyatı. Bayağı beğenilen bir oyun olmuştu diye biliyorum. Assassin's Creed Syndicate var burada altmış lira. Ee, ben de yakında bitirdim zaten. Yani güzeldi. Burada Triple Pack var yine. Syndicate, Unity ve de Black Flag üç yüz elliden doksana düşmüş. Alınır eğer ki bu üç oyundan da hiçbirini oynamamışsanız. Üçü de güzel oyunlardı. Yani Unity o kadar iyi değildi ama Black Flag ve Syndicate güzeldi. Batman Arkham Collection var. üç Batman oyunu da içerisinde zaten. beş yüz otuz liraymış. iki yüze düşmüş neredeyse. Batman oyunlarını ben pek sevmem ama bu tarz oyunları seviyorsanız ve, ve Batman hayranıysanız diyeyim alınır. Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition yüz lira. Herhalde bu en son reboot üçlemedeki en az beğenilen oyundu Shadow of the Tomb Raider. yüz lira uygun gibi aslında. Outer Worlds var burada. Güzel oyundur yani R P G oyunları seviyorsanız alınabilir. Dark Souls Remastered beş yüzden yüz yirmiye düşmüş. Souls oyunu seviyorsanız bu da alınabilecek olan bir oyun. Ee, burada Battlefield bir var yirmi beş lira. Zaten çoğu kişi multiplayer oynamak için alıyordur bunu ama ana hikayesi falan da gayet güzel olan bir Battlefield oyunuydu. Little Hope var. Kaça düştü acaba bu? Ben oynamadım, sadece Man of Medan oynayabilmiştim ama bunlar da üç dört saat civarında oluyor her episodu zaten The Dark Pictures Anthology'nin. Little Hope da zaten Man of Medan tarzında olan bir oyundur. Q T E'lerden ibaret, jumpscare dolu bir oyun. L A Noire seksen beş lira. Polisiye ve dedektiflik oyunlarını seviyorsanız alınabilir. Güzel oyundu. The Walking Dead Telltale Definitive Series bu beş sezonun da içerisinde olduğu bir paketti. yüzde otuz indirim almış gerçi. Önceden galiba daha fazla indirim almıştı bu arada bu. Yani hiçbir The Walking Dead oyununu oynamamışsanız bu alınır. Ben de oynamadım gerçi ama şurada Uncharted dört var. Alınır kesinlikle zaten bir PlayStation dört sahiplerinin kesinlikle oynadığı bir oyundur diye düşünüyorum zaten. Bloodborne çok zor oyundur ama güzeldi. Until Dawn doksana inmiş yüz seksenden. Bu da yine Supermassive Games'in yaptığı, demin Little Hope'tan da bahsetmiştim. Yine aynı yapımcının oyunu. PlayStation dört özel bir oyundu. sekiz on saat civarında olan bir oyun. Yani fena değildi ama öyle çok çok iyi bir oyun da olduğunu söyleyemeyeceğim Until Dawn'un. Devil May Cry beş var. iki yüz yirmiden yüz yetmiş beşe inmiş. Pek fazla bir indirim almamış ama güzel bir oyundu Devil May Cry beş. Oyunda üç karakter var zaten. V'nin oynanışı bayağı bir sıkıcıydı ama Dante ve Nero'nun oynanışı gayet güzeldi. Hitman'ler varmış bu arada burada.
Hitman iki mi sadece? bir yok mu? Hitman iki yüzde seksen indirim almış. beş yüzden yüz liraya inmiş. Yani Hitman oyunları birbirine çok benzer oyunlar ama Hitman iki de ama bu fiyat da uygun. Eğer ki oynamak istiyorsanız ve gizlilik oyunlarını seviyorsanız alınabilir. Uncharted Kayıp Miras doksana inmiş yüz seksenden. Zaten Uncharted'lar hep yüzde elli indirim alıyor bu tarz büyük indirimlerde. Herkesin oynayışına göre değişir de ben beş saatte falan bitirmiştim. Lost Legacy'yi pek fazla araştırma falan yapmadığım için. Yani yine de fena olan bir oyun değildi. Ben iki kez bitirmiştim bu oyunu. Far Cry New Dawn yetmişe inmiş. Bak uygun fiyatlı gerçi ama Far Cry beşi oynayıp da bunu oynamak gerekir. Ve o yüzden de burada zaten Far Cry beş ve de New Dawn var. New Dawn bir nevi bunun D L C'si gibi Far Cry beşin. yüz yetmiş lira. Yani ikisini de oynamak istiyorsanız şu anda bu paketle alınabilir. Man of Medan da varmış burada. Ben herhalde iki üç kez falan bitirmiştim. Man of Medan zaten üç saat falan süren bir oyun olduğu için. iki yüz altmıştan seksen beşe inmiş. Yani full jumpscare dolu bir oyun. Yani aslında bu Dark Pictures Anthology'yi bütün oyunları çıktıktan sonrasında almak en mantıklısı olabilir. Çünkü bu tarz yani üç saat süren bir oyunda pek iyi olmuyor yani üç saat sürmesi. Control var burada. yüz liraya inmiş. Yani güzel oyundu gerçi Control ve e, PlayStation Plus'la herhalde ücretsiz de verilmişti bir ara. Oynamamışsanız ve oynamak istiyorsanız şu anda alınabilir. Watch Dogs iki var. Deluxe sürümü ve de normal sürümü de var. Normali seksen lira. dört yüzden inmiş. yüzde seksen indirim almış. Gerçi beş yıllık bir oyun şu anda ama yine de eğlenceli oyundu aslında Watch Dogs iki. Ben de biraz oynamıştım. Assassin's Creed Origins de varmış burada. dört yüzden seksen yediye inmiş. Alınabilir gibi aslında. Bu da herhalde bir kırk elli saat vardır. Tam bilmiyorum oynamadığım için Origins'i ama R P G olan Assassin's Creed'lerdeki ilk oyun olduğu için herhalde o da vardır bir kırk elli saat. Limbo ve Inside paketi de varmış. Burada elli lira. Inside veyahut da Limbo oyunu oynamamışsanız bu paketi alıp oynayabilirsiniz. İkisi de herhalde iki üç saat civarında biten oyunlar. Zaten Epic'te bedava olmuşlar. Ben de orada oynamıştım. Tuhaf oyunlar aslında ikisi de. İkisi de platform oyunları zaten. Aynı yapımcının oyunları alınabilir bu paketle. Burada BioShock The Collection varmış. yüzde seksen indirim almış. seksene düşmüş. Zaten içerisinde üç oyun var. Birinci oyun, ikinci oyun ve de Infinite. Sadece birinci oyunu ve de Infinite oynadım. Infinite'i bitirmiştim. İlk oyunuysa bir iki saat kadar oynadım. İlk oyunun atmosferini daha çok beğendiğimi söyleyebilirim ama Infinite de güzel oyundu. Crysis Remastered var. Bu arada sanırsam üç oyunun da Remastered paketi gelecekmiş. Yani Crysis Trilogy gibi bir şey olacak herhalde o. Bunu almak pek de mantıklı olmayabilir eğer ki hiçbir Crysis oyununu oynamamışsanız, ki ben de o şekilde yapacağım. Trilogy geldiğinde üç oyunu da oynayabileceğim bir paket çıkmış olur ve Trilogy'yi alırım. üç Crysis oyununu da oynamak için. Resident Evil üçlü paket diye bir şey var. dört, beş ve de altıncı oyun doksan liraya düşmüşler. Alınır. Ben dördü baştan sona bitirmiştim zaten. Baya korkunç bir oyundu. beş ve altıda ise daha çok aksiyona kaydığını söylüyorlardı. Onları da oynayacağım bu arada. Bu indirimde belki alabilirim. Vampire'dan bahsettim. Bu arada hatırlamıyorum ama Vampire'da varmış. iki yüz seksenden yetmiş bire düşmüş. Yani ben bitirmiştim bu yıl başında ve sanırsam on beş yirmi saat civarında bitebilen bir oyun. Yani double A bir oyun zaten, triple A değil. O yüzden dövüş sistemi falan pek iyi değildi oyunun ama hikaye olarak çok hoşuma giden bir oyundu. Eğer ki vampir temalı oyunları seviyorsanız alabilirsiniz Vampire'ı. Bu Wolfenstein Alt History Collection dediği üç Wolfenstein oyunu da var bilmiyorum ama Eğer ki o şekildeyse alınabilir. Wolfenstein oyunları çünkü baya güzeldi. Yani beş altı saatte biten oyunlardır ama F P S olarak çok çok iyi oyunlardır. My Friend Pedro var burada. Bu da bir yıl öncesinde falan herhalde PlayStation dörde gelmişti. doksana inmiş bir platform oyunuydu. Gris var. Bu da yine bir platform oyunu. Journey tarzında olan bir oyundu. Burada Super Meat Boy varmış. Ben de oynamıştım. Gerçi Epic'te bedava olmuştu yine Super Meat Boy'da bir aralar. Gerçi çok eski oyun. Şu anda on bir yıllık oyun falan herhalde ve Super Meat Boy Forever isminde de bir oyun çıkmıştı herhalde. Yeni oyunuydu. Baya zor olan bir oyun gerçi. Tuşlara çok çabuk basmayı gerektiren bir oyundu. Yani dikkat isteyen bir oyun diyeyim ama eğlenceli oyundu. Burada da Beyond Two Souls ve Heavy Rain Collection varmış. yüz lira. Beyond Two Souls o kadar iyi değildi bence ama Heavy Rain çok çok güzel oyundu. Yani Beyond Two Souls'taki seçimlerimizin oyuna etki etme olayı pek yoktu. O yüzden ben çok beğenmedim ama Heavy Rain'de o seçimler bayağı bir etki ediyordu oyuna. Ki oyunda aslında güzeldir. Alınabilir bu paketle. Brothers varmış burada da kırk beşe düşmüş yüz seksenden. Gerçi bunda konuşma falan yoktu bu oyunda. iki üç saatte bitebilen bir oyun. Joseph Fares'in ilk oyunu, yani It Takes Two çıkmıştı indirimde ilk başta. It Takes Two'yu yapan adamın ilk oyunuydu. Resident Evil iki Deluxe Edition varmış burada. Ben altı saatte falan bitirmiştim. Baya korkunç, özellikle polis merkezindeki kısımlar ama güzel oyundu. Evet, onun dışında da herhalde indirimlerde başka bir şey kalmıyor. yirmi yedi sayfa falan baktım, yeterli. PlayStation Store'daki yaz indirimleri de bu şekildeymiş arkadaşlar. Burada videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.